Merhaba arkadaşlar, ben Kubilay. Bir Minecraft videosuyla beraber, ama Minecraft diyorum ya. Agar.io oynuyoruz bu sefer. Mobil Agar.io. Bu bilgisayarlarda vardı. Bilgisayarlardan mobile de geçti. Benim ismim Yardım oldu. Benim ismimi Yardım yazdım. Hadi başlayalım oyuna. Lan yiyemiyorum da yemekleri ha. Şimdi yiyeyim, yedim. Biraz sesim kötü gelebilir. Yeni kalktım uykudan. Bunu Google Play'de bulabilirsiniz. Yazarsanız zaten gelir Agar.io diye. Bir dakika şöyle oynayacağım. Şu dogeyi yemem lazım abi benim. Abi yiyemezsem vallahi ağlayacağım. Abi. Görüyor musun? Yiyeceğim. O dog nerede dog? Aa, o tekrardan büyümüş. Aynen. Ana kaç. Allah Allah. Korktum birden ama. Ter bastı. Abi yemedim ya. Uf. 2 saat uğraşacağım onun içinde. Hiç space atmayacağım ben. Hani space derler ya bilgisayar oyununda. Abi. Abi geldi. Abi. Abi gelme. Gelme gözünü seveyim. Abi. Uf. Oh. Abi yemem lazım benim bunu. O ses çok kötü geldi. Ananı, ananı. Hayır. Bunu çoğunuz biliyordur kesin. Başka takipçileriniz varsa Agar.io'yu. Ben geç başladım buna. Ananı, Doge büyümüş. Dog büyümüş. Doge akıllısın tamam da niye kiralıyorsun? Oğlum sen anne ben yürüyemiyorum diyorsun. Ananı. Ya vallahi bak şimdi küfür ettirecek bana.
Vlog çekeyim mi siz söyleyin onu bana. Yorumlara yazın vlog. Vlog hani oluyor ya, günlük neler yapıyorsun falan. Video şeklinde yapıyorsun ya. O. Siz yorumlara yazın bakalım. Eğer gelirse evet falan gelirse çekerim. Kanalımı belki değiştirebilirim arkadaşlar. Yeni kanalımın ismi TitaN Oyun olabilir. Çok fantastik olabilir. Ben size belirtirim eğer ne zaman açarsam diye. Hayır. Çok kötü bağırdım. Benim taktiğim var ha arkadaşlar. Şu kaktüsün içine duruyorsun ya. Ha bu arada sizin ayarlarını göstereyim oyun. Ay. Hayır. Ayarlara. Ayarlara diyor ki şimdi stop on royal. Ben de olduğunu bilmem ama şey şu. Bakın. Hani sürüyorsunuz sürüyorsunuz ya. Duraklamak istiyorsanız dokunuyorsunuz, duraklarsınız. Yalnız bunun açık olmaması lazım. Bunu ben de bilmiyorum. Şu galiba diğer... Ha tamam. Şimdi hatırladım. Bu sol taraftaki şeyleri gösteriyor. Hani ateş nişan falan, yem verme. O var ya o. Bu da ikisi. İkisi aynı anda var. Anlarsınız umarım.
Uf. Biz daha büyüyemedik, bir mama yiyemedik yahu. Anne. Sarı sarı ne olur gelme Allah'ına. Adamsın, akıllısın. Beni yeme. Kafamı da yeme. Hiçbir yerimi yeme. Bak bakalım biz kaçıncı sıradayız? 51. Ay hiç bilmiyorum. Birinci Teamok. İkinci Doge. Üçüncü Face Pushi. Abi ya. Of. Vallahi küfür ettirecek bana. Bana gir. Bana gir mama. Abi şu an space atarım ama şimdi değer kalmaz. Atayım mı lan? Bir tane space atasım geldi ya, neyse. Atmayayım şimdi. Parçam parçam parçam. Gerçi burada yiyecek birisi yok ya. Lan! Gir lan benim içime. Ay. Birleşin lan. Ayırmayın. Bak daha ayrılıyor. Aferin lan, biriniz gelin. Ya abi ya şimdi başlatmayın. Birleşme partisi. Birleşme partisi. Birleşme. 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 Aa, you. Fuck you. Fuck you. O iyi yemişler. Olsun. İyi iki parça yediğimize şükrederek. İyi 25. olduk, hadi bakalım. Benim bu oyunlarda 8. falan olduğum oluyor.
Ay. Suyu kaçtı. Bak bunlar bana space atabilir. Ya ben space diyorum. Bilgisayarda çok oynadım ya ben bunu. <laughs> Uf lan. Bayağı bir korktum yalnız. Ağzına ağzına. Hayır. Patladım işte, bakın gördüğünüz gibi şuna vererek de dur. Biz iki parçamızda dolaştık. Ne olur siz bize yetişmeyin. Abi o kadar parça gitti yalnız. Ya abi oyun sinir ediyor aslında. Doktor bana. Yok. Ay Doge. Of, daha biz parçayı yemedik arkadaşlar. Hayır, hayır. Yendim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.